Sana olan nefretim asla dinmeyecek. Daha düne kadar seni seviyorum diyordum. Sensiz yaşayamam, hayatın anlamı kalmaz diyordum. Yanılmışım. Bilir misin sen sabahlara kadar ağlamayı? Bilir misin sen ardı ardına sigara yakmayı? Bilir misin sen sırtından vurulmayı, sabahlara kadar içmeyi, geceyi gündüz etmeyi, bir daha kimseye güvenememeyi, bir daha sevmeye tövbe etmeyi bilir misin sen? Sen bilmezsin, sen sevemezsin. Lanet olsun sana. Seni hala kalbimden atamıyorum. Kalbime de lanet olsun. Seni düşünen aklıma, seni arayan gözlerime, seni özleyen yüreğime lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Adını şerefsiz koydum senin. Çünkü sen delikanlılığın ardında saklanan kocaman bir korkaksın. Sen var ya, yüzüne bakılmaya değmezsin. Benim en büyük ayıbım ve derinden nefretimsin. Ben var ya ben, ben, ben seni hiç sevmedim. Çok zaman toz kaçtı gözüme. Ama ben senin için hiç ağlamadım. Çünkü ben, ben, ben seni hiçbir zaman sevmedim. Sevmedim. Bir zamanlar ne de mutluyduk değil mi? Benden vazgeçemezdin. Ben senin her şeyindim. Ne kadar kolay söylenen sözler değil mi? Ben senin sevdiğindim. Ne kadar basit seni seviyorum demek. Ama gerçekten sevmek çaba ister. Sende olmayan şeyi yürek ister, kalp ister, kalpsiz. Şeref ister, şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz.